Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, Mart ayı içerisinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara 6,6 milyar TL aşan nakdi yardımda bulunduklarını açıkladı. İhtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik çeşitli sosyal yardım programlarıyla destek olduklarını belirten Bakan Yanık, doğalgaz tüketim desteğinden elektrik yardımına, barınma yardımından sosyal ekonomik desteğe, evde bakım yardımından genel sağlık sigortası yardımına kadar birçok başlıkta vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz, dedi. Hak temelli, hesap verilebilir, nesnel kriterlere bağlı ve sürdürülebilir bir sosyal yardımlaşma sistemini kurduklarını ve bunu devam ettirdiklerini belirten Bakan Yanık, Mart ayı içerisinde gerçekleşen nakdi yardımlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Yanık, düzenli sosyal yardım programlarından faydalanan hanelere Mart ayı içerisinde yaklaşık 231 milyon TL elektrik tüketim desteği verdiklerini ifade etti. Bakan Yanık, ihtiyaç sahibi hanelere yönelik Şubat ayında hayata geçirilen doğalgaz tüketim desteğinin ilk ödemelerinin de başladığını belirterek 80,5 milyon TL ödeme yaptıklarını ifade etti. Bakan Yanık, sağlık güvencesi olmayan ya da sağlık sigortası primleri bakanlıkça karşılanan vatandaşların sağlık hizmetlerinden yararlanabilmeleri için destekte bulunduklarını ifade etti. Bu doğrultuda genel sağlık sigortası primlerinin karşılandığını kaydeden Bakan Yanık, vatandaşlarımızın SGK'ye ödemesi gereken 2,6 milyar TL'lik genel sağlık sigortası primini bakanlık olarak biz üstlendik. Ayrıca 2,8 milyon TL'lik hastane, ilaç, reçete, optik katılım payı adı altında ödenen tutarı da hak sahiplerine iade ettik, diye belirtti. Engelli vatandaşlar aileleri ile birlikte destekleniyor. Engelli vatandaşlara yönelik politikalar geliştirmenin yanı sıra ekonomik destek de verdiklerini belirten Bakan Yanık, bu kapsamda 653 milyon TL engelli aylığını, 836 milyon TL yaşlı aylığını ve 1 milyar 260 milyon TL evde bakım yardımını hak sahiplerinin hesaplarına yatırdıklarını belirtti. İhtiyaç sahibi ailelerin aile bütünlüğünü korumayı hedeflediklerini belirten ve bu doğrultuda sosyal ekonomik destek sunduklarını belirten Bakan Yanık, şu ifadeleri kullandı. Ekonomik nedenlerle çocukların ailelerinden uzaklaşmalarının, farklı ortamlarda büyümelerinin önüne geçerek onların kendi aileleriyle bir arada, sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini önemsiyoruz. Bu kapsamda sed ile ihtiyaç sahibi aileler, çocuklarının başta eğitim olmak üzere diğer ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Mart ayı içerisinde ailelerimize toplamda 236 milyon TL destekte bulunduk. Bakan Yanık, şartlı eğitim yardımı ile çocukların okula devam etmesi kaydıyla, ilk ve orta öğrenim çağında çocuğu bulunan ve sosyal güvencesi olmayan ailelere eğitim desteğinde bulunduklarını, şartlı sağlık yardımı ile de 0 ila 6 yaş arasında çocuğu olan ihtiyaç sahibi ailelere, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği zamanlarda sağlık kontrollerini yaptırmaları kaydıyla düzenli nakdi yardımda bulunduklarını belirtti. Çoklu doğum ile dünyaya gelen 0 ila 2 yaş aralığında çocukların bulunduğu ihtiyaç sahibi hanelerin beslenme ve öz bakım ihtiyaçlarına yönelik olarak destekte bulunduklarını belirten Bakan Yanık, bu üç yardım kapsamında hak sahiplerinin hesaplarına toplamda 292 milyon TL hesaplara yatırdıklarını söyledi. Bakan Yanık, doğum sonrasında talep eden her Türk vatandaşı ve mavi kartlılar için doğum yardımı kapsamında, Mart ayında yaklaşık 32 milyon TL tutarında destek sağladıklarını bildirdi. SYDV'lere Ramazan ayı için ek kaynak aktarıldı. Bakan Derya Yanık, Ramazan ayı öncesinde ihtiyaç sahibi hanelerin temel gereksinimlerini karşılayabilmesi için Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına, SYDV, yaklaşık 224 milyon TL ek kaynak aktardıklarını açıkladı. Bakan Yanık, 202,5 milyon TL SYDV'lere periyodik pay aktarımının da yapıldığını belirterek toplamda 426,5 milyon TL'nin ihtiyaç sahibi vatandaşların kullanımına ilişkin vakıflara gönderildiğini belirtti. Pandemi destekleri sürüyor. Bakan Yanık, Covid-19 pandemisi nedeniyle hayata geçirilen Salgın Sosyal Destek Programı ile dönemsel ihtiyaç sahibi vatandaşlara destek olmaya devam ettiklerini bildirdi. E-Devlet üzerinden faz -3 destek başvurusunun sürdüğünü belirten Bakan Yanık, Mart ayında 8,5 milyon TL tutarında ödeme gerçekleştirildiğini kaydetti. Bakan Yanık, kış ayları nedeniyle ihtiyaç sahibi vatandaşların barınma koşullarının iyileştirilmesine yönelik yardımlarının da bulunduğunu belirtti. Yanık, bu ay içerisinde aktardığımız 3,5 milyon TL'lik barınma yardımı ile oturulamayacak derecede eski, bakımsız ve sağlıksız evlerde yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın evlerinin yapımı bakım onarımını gerçekleştirdik, diye ifade etti. İhtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik nakdi desteklerin düzenli bir şekilde devam ettiğini ifade eden Bakan Yanık, şunları söyledi. Elektrik yardımından barınma yardımına, evde bakım yardımından sosyal ekonomik desteğe, genel sağlık sigortası yardımından eğitim yardımına kadar birçok başlıkta vatandaşımızı yalnız bırakmadık. Bu doğrultuda Mart ayı içerisinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yönelik 6,6 milyar TL nakdi yardımda bulunduk.
Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.